Herkese yepyeni bir pubg Mobile videosundan selamlar. Bugün sizlerle One Man Squad yolculuğumuzu hız kesmeden Livik'te devam ediyoruz arkadaşlar. Lütfen ben burayı temizlerken sizler de bu sırada videoyu bir beğeni atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi seyirler arkadaşlar. Beğeniler ücretsiz. Unutmayalım lütfen. Teşekkürler. Şimdi yargı zamanı. Evet, mumya setimiz var görüyorsunuz. M2. Bilemedim oynasam mı? Vermiş madem oynayalım ya. Buradayım lan. Gel buraya gel. Kaçma kaçma gel. Nereye kaçıyorsun? Seni görmeyeceğim mi ben? Gelmeyeceğim mi sen bana? Çıkacaksın kanka oradan illaki. Tam göremiyorum ama tablet falan olsaydım gözle atardım onu. Bum. Tertemiz. Mükemmel bir bomba. Ama bir takımın kökü nasıl kazılır adlı çalışmamız arkadaşlar. Güzel. İyi başladık. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sen bir yat aşağı aslan parçası. Dur dostum, sakin ol. Sakinleşelim. Yeleğe ihtiyacım var. Orada öyle sabit kalma. Terbiyesiz herif. Güzel 6 kill yaptık. Daha adam da var. Nereden bulabiliriz başka adam? Özlemişim ya mumya ile oynamayı. Gerçekten. Mumya seti hakikaten oynatıyor ya. Ama çok pusuyorsunuz be kanka. Böyle bir açtım belki bana sıkarlar diye de. Burası dolu ama onu biliyorum arkadaşlar. Ben tekrardan yan tarafa geçer görürüm onu bu arada. Hadi kardeşim, benim 7. killim olmak ister misin dostum? 25 KR. Evet. Çıkman lazım oradan. Oha. Oraya bir bombam olsa var ya. Ah, oraya bombam yok ki. Benim bol bol bomba çekmem lazım. Ben markete gideyim. Şuradan bir bomba çözebilir miyiz? Ona bir bakayım ben arkadaşlar. Enerjimizi bir fullleyelim de canımız da olsun. Yeleğim bir ya. O biraz sıkıntı. Çekerler şimdi. Sıkıntı yaşamayalım. Bak nasıl yakıyorum bir molotofu. Gelemez ki o. Buradan gelecek ha. Şunu benim yakmam lazım öncelikle. Tamam, kurtardık paçayı. Benden haberleri yok. Benim kilim geldi mi ama onu bilmiyorum. Beni arıyorlar. Arasınlar, sıkıntı yok. Bir açı vermelerini bekleyeceğim ya. Şu an yerim gayet iyi benim. O kill'i aldık. Şimdi sağlam bir yere saklanmamız lazım. Evet, geçmedik. Yaratıcı nickname'leri seviyorum ya bu oyunda.
Hay anasını.
İkinci maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci maçtan tekrardan hepinize selamlar. Bu sefer Power Plant'teyiz. Lootumuz yüksek olduğu için dedim buraya bayağı gelen olur. Takdir edersiniz ki değişik şeyler yapmaya çalışıyoruz. Evet, M7 mi o? M7 tamam, ver. Ver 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 ver. Çift M7 hem de. Tehlikeli bir insanım şu andan itibaren.
Ah lan Raşit. Bir saniye şimdi arkadaşlar. Tamam ya, buradan bir sağlam bir kill sayısıyla çıkarız bence. Şöyle bir mole atsam. Böyle bir sis atsam. Yanıyorlar ha onlar şu an. Duymadı mı lan bu beni? Bir kit dönmem lazım. Çok seri olmam lazım. Tamam, şu an iyiyim. Çektik kill'i. Seni gördüm. Yat aşağı. Çıkamazsın oradan. İzin isteyeceksin. Abi diyeceksin. Geçebilir miyim diyeceksin. Yat aşağı. Lan oğlum. Senin sesini almadım mı ben? Ha? Tamam. Vallahi güzel başladık ha arkadaşlar. Şuradan çok tatlı bir kill sayısıyla çıkacağız. Çıkabilirsek tabi. Müsaade etsem mi acaba arkadaşlarını kaldırmasına? Hadi müsaade ettim ya, git hadi sen. O rahat durmayacaktı arkadaşlar. Arkadaşlarını kaldırsın, bir daha vururuz. Hayır ama bak. Oğlum ben bırakıyorum ki adamı gitsin arkadaşlarını kaldırsın diye ya. Sizin bu yaptığınız ayıp kardeşim. Ver abicim şöyle dürbünlerimi. Güzel kill çekilir ha buradan bu arada. Bir dolanayım bakayım. Adam bulabilecek miyim? Ama iyiyiz. Evet. Biliyordum o tarafta bir yerde olduğunu. Kendinizi bir gösterebilirseniz arkadaşlar. Telden geçmedi ha. Görmüyorlar beni şu an burada olduğumu. Drop varmış. Drop'a mı oynasam? Şöyle bir gidiyormuş gibi yapayım bakayım ne yapacaklar. İki kişi gördüm ben orada çünkü. Bende de var oğlum M7. Bu kötü oldu işte bak. O kill'i çalabilseydim. Ares kardeşim. Seni kaldırmaya evet gidecekler. Mecbursun kanka. Yani gidemeyeceksin de. Yani gidebileceğini zannetsin diye biraz müsaade ettim arkadaşlar. Başka hiçbir şey değil. İyi ilerledik, iyi ilerledik. Güzel. Daha 15 kişi var. Güzel bir kill sayısıyla noktalayabiliriz bu oyunu. Bana bomba bomba lazım ya. At abicim şu gereksiz eşyaları. Çanta ver bana. Ha, 3 çanta arıyordum. Okey, let's go. Güzel 10 kill çektik Power Plant'ten. Bazen Midstay'in de bu kadar adam olmuyor arkadaşlar. Güzel oldu bu. Hocam bir drop mu çözsek ya? Tamam, ben şu drop'a bir çökeyim arkadaşlar müsaadenizle. Livik fight'larını seviyorum ya ben. AWM var solda. Oraya oynayacağım ama öncesine ben de bir AWM bulabilirsem. Ya da vazgeçtim, saldım loot'u. Saldım ya. Kaskım 3 zaten. O fight'a dahil olmak istiyorum. Drop'u bir açayım ya. Vakit kaybettik bak. Kötü oldu. Bakarsınız oynarlar buraya. Yok mu bir MG? M7'ye gerçekten teşekkür ederiz. Bizi çok güzel idare etti ama AWM varken gidelim güzel bir şekilde yer alalım alanda. Şurada oyuncu sayısı artsa ne olur? Bu evler hiç fena değil gibi sanki. Aa, tavam yokmuş benim. Tava önemli bir detay. Atlamayalım o detayı. Sakin. Gelme bana ne olursun.
<sighs> Devam. Var bir şanssızlık var, kıracağız son maçta. Evet arkadaşlar, son maçtan hepinize selamlar. Şu sıralar üstümde bir talihsizlik var, onu atmak istiyorum. Hızlı bir şekilde oyuna biraz odaklanacağım. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Beğenileri atmayı unutmayın. Teşekkürler. Skarel severiz. Nasıl vuramam onu ben? M7 oynayacağım ya bugün. Aldım ben onun sesini. Nereden vurabilirim ben bunu? Sen naneyi yedin ki dostum. Aynen kal öyle. Bum. Ne? Ha, yedi bombayı yedi. Yedi abisi bombayı. Ya Jaguar'cım, senin bu geçtiğin yollardan biz geçtik. Lan. Oğlum 4x açtım yanlışlıkla. Arkadaşları gelebilir her an. Mermileri alacağım mı artık? Şaka gibi ya. M7 4x açtık yakından. Tamam güzel, 3 kill ile başladık. Tatlı bir kill sayısı. Biz bunu arttırırız arkadaşlar. Beğenileri eksik etmeyin yeter. Ses mi aldım yakından? Bomba versene bana ya. Bana bomba ver. Gerisine karışma. Nerede bu elemanlar? Tamam seni gördüm. Gerçek ya bu arada. Tamam. Aslında uzaktan susturucuyla bununla yakından M7 ile oynasak nasıl olur? Güzel olabilir. Güzel bir kombinasyon bulduk. Okey. Sol taraftan geliyor. Bunlar burada bir şey basıyorlardı. Dolu olabilir mi bura? İhtimal dahilinde bu arada. Usta sen bütün loot'u sen almışsın ama ya. Kompansatör almadım ama pişman olmam inşallah. Evet, tam diyordum ki sesler vardı arkadan, gelmediler. Bunları nerede bekleyebilirim ben? Şunun üstünde beklerim ha ben bunları. Buradan gelmezler de sağ tarafa oynarlar bunlar. Önüme çıkacaklar ya bunlar benim. Alana düşüyorlar. Onlar mı acaba alana düşenler? Hala oradasınız siz. Tamam geliyorum kanka ben. Nefret ettiğim olaylardan birisi ya. Adam zaten alan yemiş. Canı az ama ölmüyor. Tamam ben gelirim sana. Bak hala. Benim hakkımda o. Yat oğlum aşağı. Kar oynayacağım ya bugün. Allah canım niyeyse bir KNT oynayasım geldi ya. Kill sayımız güzel. Kalan sayısı da güzel. Şöyle bir 15 tatlı bir kill sayısıyla bitirebiliriz bu maçı biz. Önüm dolu tamam. Infomuz var artık, gayet iyiyiz. Hemen hızlı bir şekilde oraya doğru oynuyorum arkadaşlar. M4 spreyleri bir tık kötü gidebilir. Onun spoilerını vereyim şimdiden. Öndeki eleman gerçek adam olabilir ha. Kaldı mı 6 kişi? Hepsini vurmak istiyorum. Midstein'e de girebilir miyiz ki buradan bilmiyorum ki. Abi baksana bir sürü ev var ya. Kim nerede? Midstein'de bitecek ama oyun. Gözünü dört aç Rıza. Her an her şey olabilir. Her yerden sıkılabilir. Ölmek istemiyorum. Bot bu. Bomba lazım olabilir. O iki bomba bana lazım olabilir. Uf, çok gergin anlar. Alalım be. Ha, 15 kilo alalım be. Şu yeşilin çatısı var ya, çok tatlı duruyor aslında. Orayı mı alsam? Ya bir de silah bırakmış koşuyor ya. Gördüm. Galiba o da beni gördü. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Alana gitmem lazım. Sizi alanda karşılarım. Oradan da buraya denemezsin ama ya bence. Şu ev iyi gibi. Buradan sokmam herhalde ben bunları. Bu benim infomu biliyor mu acaba ya? Keşke alana değil bana ölseydim bro.
Şu bir. Şu iki. Şu üç. Last one. Nerede sonuncu? Yerim çok kötü ha. Yerim çok kötü. Çocuğun pozisyon avantajı var. Geldi mi 15 kill? Alanı bir de gider çocuğa verir. Verir. Ben biliyorum başıma geleceğini. Gramda zorlanmadım. Hemen sonuçlara göz atalım arkadaşlar. Evet sevgili YouTube, bir One Man Squad maçımızın daha sonuna geldik. Hemen toplam sonuçlara göz atalım. Toplam 14 leş ve 1415 hasarlık. Gayet güzel çıtır bir maçtı. Daha fazla kill alabilirdim. Millet alanı düştü. Alana düşmeseler de çok rahat vururdum. Ben oynarken gerçekten keyif aldım. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınız. Gerçekten destekleriniz çok önemli. Beğenileriniz, yorumlarınız kanalın gelişimi için gerçekten çok önemli. Desteklerinizi bekliyorum. Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir. Şöyle sağ ve sol kısımda videolar var. Onları da göz atmayı unutmayın diyeyim. Videodan çıkmadan şöyle bir beğenip kanala da abone değilseniz abone olup zili tümü olarak ayarlarsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.